Revit'taşlar, bir bina projesinde ilerlerken neler yapıyoruz onları sırasıyla görüyoruz. Bir önceki videoda bir kapının nasıl yerleştirileceğini görmüştük. Daha sonra aynı sistemle ben diğer kapıları da yerleştirdim. Şimdi bir duvarda açıklık nasıl yerleştirilir onu göstereceğim. Yine tekrarlamakta fayda görüyorum. Biz bir duvar çizerken duvara bağlı olarak finishing tariflemedik. Duvarın her iki yüzünde ayrı ayrı yine ayrı duvarlar tarifledik ve o duvarları sıva gibi gösterdik. O yüzden yöntemimiz diğer şuradan kapıyı al yerleştir mantığıyla değil de farklı bir mantıkla ilerliyor. Şimdi mesela şurasını bir yatak odası kabul eder isek şurası çok dar sanırım da bir bakalım ne kadarmış. Çok dar, 60 küsür santim. Onun yerine şuraya bir yere bir kapı açalım. Şuraya bir yere. Kapı boşluğu 80 santim, 5'er santim fazla koyalım. 90 santim olsun. İlk yapacağım iş burada. Annotate tab'i altında bulunan Detail'dan Detail Line seçiyorum. Pick Line alarak bir 10 santim uzaklaşıyorum. Nereden? Şu kolonun kenarından. Şuradan gireceğim için. Buradan bir 10 santim açarak çizgimi çektim. Şu çizgim karışmasın diye sağını solunu, üstünü altını uzattım. Şimdi biz ne kadarlık bir açıklık sağlamak istiyorduk? 90, 80 de 90 santim yapalım. Biraz fazla olsun. Kasa koyarız filan fıstık. Yine bir detail line seçiyoruz. Annotate altında detail'in bir ögesi olan ve buradan pick line alıyoruz. Bir offset veriyoruz. Buna da log diyelim yine. 900 milimi işaretliyoruz. Ve daha sonra şu yönden gelerek bu tarafa doğru çizgimizi oluşturuyoruz. Bunları niye çizdik? Şu duvarları ortadan yine Modify'da Split Line ile Bunları şu şekilde ayırıyoruz. Split ediyoruz. Split ayırmak anlamında kullanıyoruz. Daha sonra sıvı olarak çizdiğimiz duvarları şöylece kestiğimiz yerlerden kaçırıyoruz. Şuradaki duvarımızı da aynı şekilde şuraya doğru kaçırdık. Yani şurayı boşalttık. Şimdi yapacağım şey ise şu çizgiye şu duvara align edip lock ediyorum. Bu çizgiyle işim bittiği için onu siliyorum. Align ile unutmadan şunları aynı yere align ediyorum. Geldik ki bu tarafa şu çizgimiz line'ımızın temeli, bu ona align edilecek olan duvarın yüzü. Bu da kendisine goodbye diyeceğimiz çizgi. Şimdi tekrar aynı aletimizi aldık. Şu iki tane şeyi de burada bitirdik. Yani hizaladık. Şimdi burası bizim 90 santimlik bir şeyimiz oldu. Boşluğumuz oldu. Buraya duvar alıştıracağız. Şu onluk duvardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakıyoruz. Evet, onluk duvar. Şimdi neden 108 gösterdi? 107,5 şunun merkezine kadar o yüzden olmuştu. Architecture wall dedik. Burada bizim bir 230 milimlik duvarımız vardı. Nerede o? Şu. O da duvar tipi. Bunu seçtik. Duplicate edelim. Ve bunu 130'a düşürelim. Swallow'da tip 2, OK. İsimde 130'a düşürdük. Gerçekte de 130'a düşürelim. Şu structure core'umuzu 100 yapalım. O zaman bu paşa paşa 130'a gelmiş olur. Şuradaki mavi rengimizi de biz griye çevirelim. Apply, OK. Bir de buradan çıkalım.
Şimdi duvarımızı yerleştiriyoruz. Yönümüz ters, yönümüzü düzelttik. Getirdik, buraya kadar attık. Şimdi bu duvarla ilgili parametreleri kontrol etmek lazım. Nereden nereye gitmiş? Base constraint doğru ama offset'i 0 olması lazım. Up to level 0 seçmemiz lazım. Oradan da eksi 200 diyelim şimdilik. Şöyle bir 3050 sanıyorum doğru gibi. Bu duvarın ne kadar doğru olup olmadığını ancak şuradan daha net görebiliriz. Zaten bu kamera görüntüsüne de ilerlemek için ihtiyacımız olacaktır. Hiçbir şey seçili değilken gelip buradan crop view kaldırırsak olayı daha net görürüz. Evet, burası bizim aşağıda kalmış. Bunun eksi 50 olması gerekiyor. Eksi 50. Evet, sanıyorum duvar yüksekliklerimiz tamamlandı. Aslında onu Attach Top Base'le de yapsanız aynı işi görürdü. Neyse. Bu duvarımızı yaptık. Gelelim tekrar bodrum kata. Burada bir boşluk oluşturmak istiyoruz. Bizim boşluğumuzu 90 santime 212,5 santim yapacağız. Onu da şurada Architecture tabı altında Opening, Wall Opening'den seçiyoruz. İlk önce duvarımızı seçtik. Ondan sonra şöyle bir yerden başladık. Bir daha yapıyoruz aynı işlemi. Mouse'un sol tuşuna basılı tutmamız lazımdı. Onu atladığımız için. Şimdi bunu buraya kadar dayarsak ve öbür tarafı da aynı şekilde yaparsak boşluk duvarı yer mi merak ediyorum. Şimdi şu top offset eksi 1125 olması gerekiyor. Base offset'imiz 0. Up to level, onu da bir kontrol edelim. O doğru. Apply diyelim. Ve 3 boyuttan bir bakalım. Evet, boşluğumuzu açtık buraya.
Şimdi buna bir kapı kasası ve pervaz dolaşalım. Onu da Model in Place ile rahatlıkla yapabileceğimizi biliyoruz. Model in Place dedik. Genelde bu tip işlerde generic model kullanmak en akıllıca olanı. OK dedik. Şimdi bir yüzey seçmemiz lazım. Onun için iki şeyden birini yapabiliriz. Ya kesit çizgisi veya görünüşten seçebiliriz. Şu 3D View'dan. Set Pick a Plane. Şu yüzeyi seçelim. Sweep alalım. Sketch Path ile çizgilerimizi toparlayalım. Şu birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Şimdi üç tane çizgimizi seçtikten sonra şuradan Finish Edit modda çıktık. Profil oluşturmak gerekiyor. Onu da bodrum katta oluşturursak galiba daha iyi olacak. Burada şeyimizi göremedik. Ha, buradan baktığımız için şurada imiş. Ben ekran dışında kaldı, göremedim. Şimdi burada bir 35-45 milimlik bir şey oluşturalım. Kutucuk. Tam 45 yapamadık. Şunu 45 diye düzeltelim. Daha sonra bir de pervaz yapalım buraya. 80 milimlik bir pervaz yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi şurada trimleyerek şu arayı boşalttık. Evet. Belki de isterseniz şuralarda köşeleri yuvarlatabilirsiniz. Ben o kısımlara girmeyeceğim. Kabaca bunu yapıyorum. Şuradaki çizgilerimizi seçip bunları Aşağıya mirror edecektim ama galiba şu kalınlığı da ayarlamak lazım. 20 milim yapsak yeterlidir. Okey. Şimdi aynısını aşağıda da yapalım. Kalınlığımızı ayarlayalım. Trimlerimizi yapalım. Sanıyorum yani bu bizim için şu aşamada yeterli. Köşeleri nasıl yuvarlatabileceğinizi falan bildiğiniz için pek oraya girmiyorum. Şimdi burada Edit Profile'e bir daha girelim. Malzemeyi cherry yapalım. Kapı malzemeleri cherry olduğu için bunu da cherry yapalım. Finish Edit Mode. Ondan sonra çıkıyoruz. 3D View olarak baktığımızda da bu malzemenin buraya geldiğini rahatlıkla görüyoruz. Şuradaki değerleri de bir kontrol edelim. Edit Sweep ile geldikten sonra bir sıkıntı gözükmüyor. Diğer bütün değerler normal. Yüksekliğimiz 2 metre 12,5 santim. Finish Edit modda çıktığımızda bu işi tamamlamış oluyoruz. Solid Void, Solid Visible, OK. İsterseniz Visibility Settings'leri de ayarlayabilirsiniz. Yani burada bunun planlarda gözüküp gözükmemesi, ön ve arka cephelerde, sağ sol cephelerde gözüküp gözükmemesi, coarse, medium ve fine'da gözüküp gözükmemesini buradan sağlayabilirsiniz. Mesela biz coarse'da görmek istemiyorsak bunu bir deneme yapalım. Bodrum kat, şunu coarse'a getirelim. Burada Hidden line. Coarse olarak Visibility Settings'te ayarladığımız için gözükmemesi lazımdı ama gözüktü. Biz neyi seçtik? Ondan da bir haberim de. Ha. Finish model. Burada Coarse'da göremiyoruz. Fine'da görüyoruz. Hadise bu. Böylece bir üçlü duvar grubunda, yani şu ilk dıştaki ve içteki sıva gibi çalışan, ortadaki duvar gibi çalışan bir kombinasyonda duvar deliği açmanın yöntemini size göstermiş oldum. Sanırım faydalı olmuştur. Ben diğer şeyleri de delikleri de açayım. Yani bir açıklık da şurada olacak. Şunları zaten yaptım asansörle ilgili olarak. Burada aynı teknikle bir sweep, merdiveni çıkışta da bir boşluk yaratıp orada da bir aralık vermiş olduk. Başka da bir şeyimiz sanıyorum yok. Revitdaşlar.